Eğitim Sen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ünlü olmanın daha kısa yolunu göstereceğim. Ve bu kısa yola giden önemli şartlar, kurallar neler, bunları bir bir size sayacağım. Lütfen buraları dikkatli bir şekilde dinleyin. Kısa videolarla daha hızlı bir şekilde nasıl ünlü olursunuz, nasıl çok abone toplarsınız, nasıl bir anda yükselirsiniz, bunları size detaylı bir şekilde anlatacağım. O yüzden bu videoyu baştan sona izleyin. Ayrıca vereceğim web siteyle alakalı linki de zaten açıklamaya bırakırım. Etkileşim sağlamak için, anlık etkileşim için burada size vereceğim web sitede çok çabuk bir şekilde, çok hızlı bir şekilde anlık etkileşim sağlayarak keşfete düşebileceğinizi anlatacağım. O yüzden dediğim gibi hızlı bir şekilde bu videoyu izleyin derim. Çünkü bu videoyu kaçırırsanız emin olun bu büyümeyi sağlayamazsınız. Ayrıca anlatacağım bir diğer bilgi ise arkadaşlar YouTube Shorts ile alakalı ve diğer platformlarla alakalı, Instagram, YouTube, TikTok bunlarla alakalı gerçekten ama gerçekten bunu daha önce hiçbir yerde duymadınız. Lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle kısa video izleyen izleyiciler, gerek TikTok, gerek Instagram Reels, gerek YouTube Shorts izleyen kitle ilk 5 saniye içerisinde videonun içerisinde kaldı kaldı. Kalmadığı zaman zaten o videoyu bir hareketle kaydırarak direkt atlıyor. Bu da bizi olumsuz etkiliyor. Biz bu izleyiciyi kaybetmek için ne yapmamız lazım? Öncelikle arkadaşlar girişlerimizi enerjik, dikkat çekici ve gerektiği yerde yazı koyarak, dikkatleri bozarak o izleyiciyi oraya odaklamamız gerekiyor. Ve bunun için de size önerim, çektiğiniz kısa videolarda mutlaka ama mutlaka videonun içerisinde yazı bulundurun. Bakın tekrar söylüyorum, burada yapmanız gereken en önemli şey videolarınızın içerisine, Shorts videolarınıza, TikTok videolarınıza, Instagram Reels videolarınıza yazı mutlaka koyun. Yazı koyduğunuzda sürekli ekran değiştiği için izleyici takılıyor ve burayı sürekli izliyor. Dikkat dağınıklığı olduğu için izleyiciler de burayı dümdüz bir duvar olarak düşünelim. Mesela siz kaydırdınız, dümdüz bir ekran sizi karşıladı ve burada hiçbir şey değişmiyor. Sürekli aynı ekranı görüyorsunuz. Ya bir süre sonra siz burada sıkılırsınız. Bu kitle burayı bu şekilde istemiyor. Hareketli, enerjik, farklı görseller, farklı şekiller ve farklı hareketler isteyerek video içinde kalmak istiyor. Biz de bunun için elimizden geldiğince olabildiğince geçiş efekti, olabildiğince videomuzun içinde yazı ve farklı zoom in, zoom out gibi efektler uygulayarak izleyiciyi videoda tutabiliriz. Birinci kural dediğim gibi videonun içerisinde tutmak. Bu Instagram için de geçerli, TikTok için de geçerli, YouTube için de geçerli. Bütün algoritmalar burada ortalama izleme süresine bakıyor. Hatta size bir tane videomdan örnek vereceğim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada okul tuzağı adlı bir tane shorts videom var. Ve bu video 13 saniye.
Videomun açıklaması dolu. Başlığı dolu, dikkat çekici bir şekilde başlık tabi. Okul tuzağı diye. Ayrıyeten etiketler kısmı dolu. Ve burada bizim dikkat etmemiz gereken en önemli detay izlenme ortalaması. Gerçekten ama gerçekten bu bütün platformlar için geçerli. Burada size bunu detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Gerçekten ama gerçekten bu çok etkili bir yöntem ve bunu bütün herkes yapsın istiyorum. Çünkü dediğim gibi videolarımızın izlenmesini %100'ün üzerinde tuttuğumuz zaman emin olun keşfete düşecektir. Gerçekten ama gerçekten bu yöntem çok işe yarıyor. Hatta bunu zaten analitik bölümünden görebiliriz. Bu videom benim 21.000 kişi tarafından izlendi. Benim videom 13 saniye ve kanalımın abone sayısı 290 abonelerdeydi. Ki bu videodan da bayağı bir abone geldi. Dediğim gibi benim videom 13 saniye ve ortalama izleme süresi 0.15 saniye. Videomun uzunluğundan daha da uzun. Ve bu da YouTube Shorts'un işine geldiği için, izleyiciler bu videonun içinde kaldığı için daha fazla kişi öneriyor. Daha fazla kişinin karşısına çıkartıyor. Bu da olası trafiği artırıyor. Hatta burada Shorts videomuzun şu anda bile izlendiğini görebiliyoruz. Belki şu anda size az gelebilir ama zaman zaman bu grafik de gerçekten değişiyor. Şimdi erişime geldiğimiz zaman arkadaşlar, bakın burayla görüntülemeyi karıştırmayalım. Akışta gösterim sayısı arkadaşlar, yani ana sayfada normal videolarımızın gözüktüğü gibi. Mesela burada ana sayfada nasıl ki uzun videolarımız bu şekilde gösteriliyor. Aynı şey YouTube Shorts için de geçerli. Burada da akışta gösteriliyor ve burada 29.000 kişiden, yani 30.000 kişiden 21.000 kişi videomuzu üzerinde durmuş. Hatta burada izleyicilerin tercih ettiği kullanıcı oranı burada da yazıyor zaten. İzleyenlerin %71'i bu videonun içerisinde kalmış ve diğer %28.2'si bu videoyu kaydırarak geçmiş. Bu da bizim ne kadar başarılı bir şekilde Shorts video yaptığımızın kanıtıdır. Peki biz ne yapabiliriz derseniz size tavsiyem ilk girişi ve başlığı dikkat çekici yapın. Bakın dikkat edin. Ben burada okul tuzağı yazmışım. İnsanlar tabii ki bunu merak ediyor. Bu şekilde neden yazdı diye merak ediyor. Ve videonun içerisinde yazılarla beraber destekliyoruz. Bu videoda kalıyor. Hatta bir bakalım.
Okul neden gereksizdir biliyor musun? İzin ver anlatayım. Okuldaki öğretmenlerin aslında sana yalan söylüyor. Hiçbiri zengin değil. Sana zenginliği öğretemez. Çünkü zaten fakirler. Hiçbirinin bindiği araba hayalindeki araba değil. Ve sana da fakir olmayı öğretiyorlar. İşte okul bu yüzden gereksizdir.
Dikkat ederseniz arkadaşlar burada önemli bir detay daha. Üçüncü olarak konuşmalar, nefes alma, e, I gibi düşünce tarzı şeyler yok. Çok hızlı bir şekilde anlatıyoruz hikayeyi. Ardından videoyu bitiriyoruz. Aynı zamanda dediğim gibi, başta da söylediğim gibi gerçekten ama gerçekten bu yazılar gerçekten ama gerçekten etkili. Bakın tekrar tekrar söylüyorum ama başınızı ağrıtıyorum ama dediğim gibi bunun üzerinde durmak istiyorum. Çünkü neden?
Videolarınız bunun sayesinde patlıyor. Arkada ilgisiz bir görsel var. Konumuzla alakalı ben buraya yazı yazmışım. Ardından başlığımı da okul tuzağı yazmışım. Gerçekten bu da böyle yani konumuzla alakalı. Ve bu sayede videomuz olabildiğince fazla yorum almış, fazla geri dönüş almış ve fazla like alarak keşfete düşmüş. Eğer ki şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar, bilginiz olsun. Mesela biz her şeyi yaptık. Videomuz %100 izlendi. %115 izlendi diyelim ki. Like ve yorum almazsa bu zaman da gerçekten biraz olumsuz oluyor. Çünkü YouTube bizden şunu istiyor, diğer platformlarda olduğu gibi etkileşim istiyor. Dediğim gibi her şey ortalama izlenmeye bağlı, aynı zamanda etkileşime bağlı. Peki etkileşimi nasıl sağlayacağız derseniz, etkileşimi de arkadaşlar size bir tane site göstereceğim ve bu site üzerinden anlık etkileşim sağlayarak videonuzu kendiniz bizzat müdahale ederek keşfete düşürebilirsiniz. Arkadaşlar bu etkileşim konusuna gelmeden önce size farklı bir detay daha vermek istiyorum. İnsanları videonun içerisinde tutabilmek için efektler uygulayın. Geçiş efektleri olsun, yazı animasyonları olsun, farklı arka planlar olsun, domino etkisi olsun. Yani bunları gerçekten uygulayın. Ayrıca şöyle detaylar da var. Onları da size anlatayım. Şimdi uzun videolarımızda nasıl ki SEO olayı varsa kısa videolarımızda bu geçerli. Mesela ben buraya okul tuzağı yazmışım. Aynı şekilde açıklamanın ilk kısmına okul tuzağı yazmışım. Ve burada da okul tuzağının altına okulla alakalı, eğitimle alakalı ve okulun hedefiyle alakalı bazı açıklamalar girmişim. Peki ben bu açıklamayı nasıl yazdım? Çok basit arkadaşlar. Burada da ChatGPT'yi kullanabilirsiniz. Mesela bunun araştırmasına girerek okulun önceden kuruluş amacı nedir diye ChatGPT'ye sorarak bunu basit bir şekilde metin haline ChatGPT'den alabilirsiniz. Mesela burada size göstereceğim bir diğer detay, ChatGPT gerçekten çalışıyor mu? Şimdi CTRL-F yapıyoruz. Bakın burada sağ üst köşede yeni bir sekme açıldı arkadaşlar. Burada okul yazalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Okul anahtar kelimesi birçok yerde kullanılıyor. Yani ChatGPT sadece metni oluşturmuyor. Metin oluştururken bunu belirtiyoruz. SEO açısından da dolu bir metin diye bunu ChatGPT otomatik olarak bizlere SEO bakımından da üstün bir metin halinde bizlere hazırlıyor. Mesela buraya eğitim yazalım. Gördüğünüz gibi eğitimle alakalı anahtar kelimeleri de zaten görüyorsunuz. Burayı da arkadaşlar nasıl açacağız biliyor musunuz? Burayı önce bir kapatayım. CTRL F'ye tıkladığımızda arkadaşlar burada birçok kişi de zaten bu gelir. Atıyorum buraya ne yazalım? Fabrika yazalım. Gördüğünüz gibi fabrika ile alakalı anahtar kelimeler hepsi çıktı. Evet arkadaşlar, şu anda size biraz önce de anlık etkileşimle alakalı hangi siteyi kullanacağız bunu gösterecektim. Bu sitede arkadaşlar 360 Sosyal, gerçekten bu site gerçek insanlar tarafından yapılıyor. Bu sistem nasıl işliyor derseniz onu anlatayım kısaca, özet geçeyim.
Mesela siz para kazanmak istiyorsunuz bu site üzerinden. Örnek veriyorum. Size diyor ki 360 sosyal şu videoyu beğen, şu saniyeye kadar izle, parayı kazan. Bu sistem bu şekilde işliyor tamamen. Ayrıca burada özel görevler ve platformlara göre belli başlı görevler atayabiliyorsunuz ve sipariş edebiliyorsunuz. 360 sosyal yazdığımda Google'a zaten çıkacaktır. Oradan web sitesine giriş yapın. Düzgün bir şekilde bilgilerinizi yazın. Çünkü burası gerçekten güvenilir bir site. Gerçek insanlar tarafından kontrol edilen bir site. Düzgün bir şekilde bilgilerinizi girin. Kaydınızı oluşturun. Ardından zaten sizi böyle bir ana sayfa karşılayacak. Burada cüzdan kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar önce buradan artı diyoruz. Bakın burada TL yüklüyoruz. Şu anda benim bakiyem 36 kuruş. Buradan TL yükledikten sonra zaten farklı seçenekler mevcut. Siz kendi bütçenize göre buradan istediğiniz tarife yükleyebilirsiniz. Ardından tekrar ana sayfaya geliyoruz. Burada arkadaşlar kategori kategori ve platform platform farklı seçenekler mevcut. Mesela şu anda Instagram seçili. Ben bunu YouTube yapacağım. Gördüğünüz gibi burada istediğiniz hizmeti seçin kısmına geliyoruz. Diyoruz bir defa. Burada arkadaşlar bakın videoyu izle, paylaş, kişi başı 1,5 TL'ye denk geliyor. Bakın burada 10 dakika video izle, kişi başı 3 lira 60 kuruşa denk geliyor, 70 kuruşa denk geliyor. Küsuratını da siz artık hesaplarsınız. Yani bunlar arkadaşlar gerçekten delilli bir şekilde bunu ispatlı bir şekilde size atıyor izleyenler. Ha ben görevi atadım da videom izlenmedi gibi şüpheniz olmasın. Mesela diyelim ki siz buradan 10 dakika videoyu izle, kişi başı 3 lira 68 kuruşu seçtiniz. Sonraki adım dediniz. Burada sizden görev adresi istiyor. Mesela benim görev adresim burası arkadaşlar. Buradaki linki kopyalıyorum CTRL-C ile veya sağ klikle kopyala diyorum. Buraya gelip yapıştırıyorum. Ardından burada sonraki adım diyorum. Burada görev başlığı diyor. Yani bu göreve nasıl bir isim vermek istiyorsunuz? Bunu soruyor sizlere. Buradan 10 dakika izle diyelim. Aklımızda kalması için. Buradan da ekstra izleyicilere ekstra bilgi vermek istediğiniz zaman burada da isteğinizi burada belirtebilirsiniz. Burayı da doldurduktan sonra sonraki adım diyelim. Bakın burada arkadaşlar kişi başı 3 lira 68 kuruştan kaç kişi diyor. En fazla 1000 kişi burada zaten limitlendirilmiş. Mesela bizim videoyu izleyici sayısına 15 yazalım. 15 kişi izlese yeterli diyelim. Burada da zaten toplam bedeli 55 lira 20 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Burada kendim onaylayacağım kısmında dikkat etmeniz gereken, atıyorum videonuzu izleyen kişiler size ekran görüntüsü atıyor. Burada siz izlemiş mi izlememiş mi bakıyorsunuz o kişilerin. Eğer ki izlememişse çarpıya tıklıyorsunuz ve paranız iade oluyor sizlere tekrardan. He ben bununla tek tek uğraşamam diyorsanız, bu 15 kişiyle tek tek uğraşamam diyorsanız burada sistem onaylasın diyorsunuz ama burada bakiye biraz artıyor. Gördüğünüz gibi burada 90 kuruş yükseldi. Görevi öne çıkart kısmında da arkadaşlar mesela burada sipariş geçen bir sürü kullanıcı var, bir sürü influencer var. Öne çıkart kısmında yani beni sırada birinci sıraya çek diyorsunuz. Mesela diyelim gördüğünüz gibi biraz fiyatımız yükseldi. Mesela burada size diğeri de görev sürekli açık kalsın mı diyor. Hayır, tamamlanınca benim görevim sonlandırılsın diyelim. Ve görevi oluştur butonuna tıklıyoruz. Şu anda benim bakiyem olmadığı için görevi tabii ki oluşturamayacak. Ama siz dediğim gibi görevi oluştur butonuna tıklıyorsunuz. Anlık etkileşiminizi sağlıyorsunuz. Bu shorts videoların için de geçerli. Şimdi bir diğer konuya geldiğimizde de sizlere farklı bir tüyo daha vermek istiyorum. Videomuzu attık. Başlığımızı, açıklamamızı, SEO'sunu girdik. Dediğiniz gibi eğitim sen videonun içerisinde yazı ekledik ve farklı geç efektleri ekledik. Değil mi? Bunları yaptık diyorsunuz. Biraz önce gösterdiğim sistemde de gerekli aşamaları yaptık diyorsunuz. Fakat burada buraya kadar izleyenlere küçük bir detay daha vermek istiyorum. Mesela siz YouTube kanalı açtınız, 0 abonesiniz, 0 izleyiciniz var ve kimse sizi tanımıyor. Farz edelim ki bu şekilde sıfırdan başlayacaksınız. Sizin yapmanız gereken en büyük detay TikTok, Instagram, YouTube bu platformlarda olabildiğince aynı gün, aynı saatte aynı videoyu atmak. Günde en az bir tane kısa video paylaşmak. Bu üç platform için de geçerli. Ve yüklemeniz gereken saatlerde akşam 6 ile 8 arası en güzel saatler. Emin olun bu saatlerde yüklerseniz videonuz daha çok etkileşim sağlar ve daha çok kişiye ulaşır. Neden? Gündüz biliyorsunuz birçok kişi işinde, okulunda, kursunda vesaire. İnsanlar buradayken videoları izlemiyor. Evine geldikten sonra rahat rahat o videoları izliyorlar. Dediğim gibi TikTok'ta da atın, Instagram'da da atın, YouTube Shorts'ta da atın. Bunları bütün platformlara yayın ki eğer Instagram'dan izlenmezseniz TikTok'tan izlenirsiniz. Eğer hem Instagram'dan hem TikTok'tan izlenmediğiniz YouTube'dan izlenirsiniz. Yani trafik akışınızı olabildiğince genişletin. Evet arkadaşlar, bugün size anlatacağım konu buydu. Gerçekten üzerinde basa basa durdum. Biraz uzun video oldu. Başınızı ağrıttım, özür dilerim. Ama dediğim gibi çok önemli bir konu olduğu için anlattım. Bir sonraki video ne hakkında olsun, neyle ilgili videolar çekmemi isterseniz yorumlar kısmında yazın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.